Merhaba çocuklar. Bu videomuzda da yine 4 tane problem çözeceğiz çocuklar. Böylelikle problem çözme yeteneklerimizi geliştirmiş olacağız çocuklar. Siz problemleri biliyorsunuz, söylediğim gibi önce durduruyorsunuz, sonra kendiniz çözüp çözemediğinizi kontrol ediyorsunuz. Hemen sorumuzu çözmeye başlayalım çocuklar. Yunus 28 yaşındadır. Yusuf Yunus'tan 5 yaş küçüktür. İkisinin yaşları toplamı 3 yıl sonra kaç olur? Sorumuz bu çocuklar. Şimdi soruda Yunus ve Yusuf birbirine yakın kelimeler kullanmış isimleri. Yunus mu büyük, Yusuf mu büyük? Önce bunu ayırt etmemiz lazım çocuklar. Okuyoruz tekrar. Yunus 28 yaşındadır. Yunus'un yaşı belli. Yusuf Yunus'tan 5 yaş küçük. Demek ki Yusuf küçük olan, Yunus büyük olan. O zaman ben Yusuf'un yaşını nasıl bulurum çocuklar? 28'den yazmadı çocuklar. Şöyle 28'den 5'i çıkarırsam geriye ne kalacaktır çocuklar? 8'den 5 çıktı 3. 2'yi direkt yazıyoruz çocuklar. Kimin yaşını bulduk? Yusuf'un yaşını bulduk. Zaten Yunus 28 yaşındaydı. Şimdi ikisini toplayarak ikisinin bugünkü yaşlarının toplamı kaç? Onu bulacağım çocuklar. 28 artı 23 pardon 28 artı 23 topluyoruz. 8 3 daha 11. Elde var bir kattık buraya. 3 2 daha 5. Evet. Neyi bulduk? Bulduğumuz bu 51 Yusuf ile Yunus'un yaşlarının toplamı ama bugünkü yaşlarının toplamı. Bize neyi sormuş çocuklar? 3 yıl sonraki yaşlarının toplamını sormuş. Şimdi burada 3 yıl Yunus 3 yıl sonra 3 yaş büyür. Aynı zamanda Yusuf da büyür. Yani iki kişi olduğundan dolayı elde edilecek fark 6'dır çocuklar. Şöyle yazayım bunu farklı bir renkle. 3 Yusuf'un büyüdüğünü, 3'te Yunus'un büyüdüğünü düşünürsek 3, 3 daha 6 yaş fark edecektir. 3 yıl sonra bunların yaşlarının toplamı çocuklar. Bugün 51 yaşındaydı bunların ikisi. Yusuf ve Yunus. 51. 3 yıl sonraki yaşlarının toplamı ise 6 bir daha. 7, 5'i direkt yazıyorum çocuklar. 57. Yani Yusuf ile Yunus'un 3 yıl sonraki yaşları toplamı 57. Şu 51 çocuklar bugünkü yaşları toplamı. 3 yıl sonra ise 51'i 3 toplayıp 54 bulursanız yanlış sonuç bulursunuz çocuklar. 3 toplamayacağız. Neden? Çünkü burada 2 kişi var. Eğer 3 kişi olsaydı o zaman 3 tane 3 toplayacaktık. 5 kişi varsaydı çocuklar. Mesela 5 kişinin yaşları toplamı 100. 5 yıl sonra yaşları toplamı kaç olur derse o zaman 5 tane 5'i toplayacaktık. 100'ün üzerine ekleyecektik. Kolay bir soru oldu. Daha önce böyle örnekleri çözmüştük. Yine buna benzer problemleri çözeceğiz. Hemen yan tarafındaki sorumuzla devam edelim. Cemile ile Fatma Nur her gün 18'er sayfa kitap okuyorlar. Yani Cemile de her gün 18 sayfa, Fatma Nur da her gün 18 sayfa kitap okuyorlar. Yani kitap okuması sayfa sayıları bunların eşit. 2 haftada ikisinin okuduğu toplam sayfa sayısı kaçtır? Evet. Şimdi önce Cemile ile Fatma Nur bir günde toplam kaç sayfa kitap okuyorlarmış? Önce bir onu bulalım çocuklar. Cemile 18 sayfa okuyor. Fatma Nur da 18 sayfa okuyor. İkisini topluyorum. Veya siz bunu çarpma işlemiyle de yapabilirsiniz. 8, 8 daha 16. Elde var 1. Buraya kattım. 2, 1 daha 3. Bu 36 sayısı çocuklar. 36 sayısı Cemile ile Fatma Nur'un bir günde okuduğu sayfa sayısı bu. Bana neyi sormuş? Bir günü mü sormuş? Hayır. 2 haftayı sormuş. Hemen şöyle bir işlem yapalım çocuklar. Bir hafta kaç gündü çocuklar? Bir hafta yazmaya çalışayım şöyle. Bir hafta 7 gündü değil mi çocuklar? Peki bize ne demiş? 2 hafta demiş. Ne yapacağız? 2 haftanın kaç gün olduğunu bulmak için çocuklar 7 ile 2'yi çarpacağız. 2 kere 7 14. Evet, 14. Şimdi geçiyoruz. Bir günde 36 sayfa okuyorlardı. Acaba 14 günde kaç sayfa okurlar? Bunu da biliyorsunuz çocuklar. Hemen burada farklı bir işlem yapacağız biliyorsunuz. Ödevlerinizde de var. 36 ile 14'ü çarpacağız.
Yani 14 tane 36'nın kaç ettiğini bulacağız çocuklar. Küçük küçük yazmam lazım. 4 kere 6 24. Elde var 2. Katmıyoruz. 4 kere 3 12. 2 de elde 14. Bakın her basamağın altına bir rakam yazıyorum çocuklar. Siz de bu işlemleri böyle yapacaksınız. 1 kere 6 6. Küçük yazmam lazım. 1 kere 3 3. Sonunda topluyoruz çocuklar. 4'ü direkt aşağı indiriyorum. Altında sayı yok. 4 6 daha 10. Elde var 1. Kattım 2. 3 daha 5. Evet. Cemile ve Fatma Nur 2 haftada 504 sayfa kitap okumuşlar. Bulduk çocuklar. Üçüncü sorumuzla devam edelim çocuklar. Üçüncü sorumuz. Elif Asuman'dan 6 yaş küçük. Dedesi ise Asuman'dan 50 yaş büyüktür. Asuman'ın dedesi 62 yaşında ise Elif'in yaşı kaçtır? Bakın burada Elif'in ve Asuman'ın yaşını bilmiyoruz çocuklar. Burada bildiğimiz tek bilgi Asuman'ın dedesinin yaşı. Ne o? 62. Asuman'ın dedesi 62 yaşındaymış çocuklar. Problemimizi parça parça çözmeye devam edersek Asuman'ın dedesi Asuman'dan 50 yaş büyük olduğuna göre aynı ifade Asuman da dedesinden 50 yaş küçüktür. Küçük ne demek çocuklar? Çıkarma işlemi yapacağız demektir. Hemen bir çıkarma işlemi yapalım. Pardon. 62'den 50'yi çıkarıyorum. Aradaki farkı çıkarıyorum yani çocuklar burada. Asuman'ın dedesine de selamlarımızı iletiyoruz bu arada. 2'den 0 çıktı. 2. 6'dan 5 çıktı. 1. Bu 12 kimin yaşı çocuklar? Asuman'ın yaşı. Biz Asuman'ın yaşını bulduk. 12. Bize neyi sormuş? Elif'in yaşını sormuş. Asuman'ın yaşını sormamış. Şıklarda 12 olabilirdi. Eğer bu bir test sorusu olsaydı çocuklar 12'yi işaretlerseniz yanlış yapardınız. Bir işlem yapınca soruyu bırakmıyoruz çocuklar. Acaba bizden bir işlem daha mı istiyor veya farklı bir işlem mi istiyor? Onları sorudan anlamaya çalışıyoruz. Yarıda bırakmıyoruz sorumuzu. Sorumuzda diyor ki çocuklar Elif Asuman'dan 6 yaş küçük. Asuman kaç yaşındaydı? 12. Peki Elif'in yaşını bulmak için ne yapıyorum?
12'den 6'yı çıkarıyorum. 2'den 6 çıkmaz. 12'den 6 çıktı. 6. Bu da neymiş çocuklar? Elif'in yaşı. Yani sorumuzun cevabı 6'ymış çocuklar. Anlaşıldı herhalde. Hemen yan taraftaki sorumuza geçelim çocuklar. Ali Said'in 90 lirası vardır. Babası 35 lira, dedesi 20 lira veriyor Ali Said'e. Ali Said'in toplam kaç lirası olmuştur? Yine basit soruyla karşınıza çıktık çocuklar. Hemen sorumuzu çözmeye başlayalım. 90 lirası var. Babasından 35 lira, dedesinden 20 lira alıyor. Acaba babasından ve dedesinden toplam kaç lira almış oluyor? Onu bulalım. 35. 3'e benzemedi ama çocuklar o. 35 artı bu babasından aldığı para. Bir de dedesinden 20 lira almıştı. İyi harçlık almış Ali Said değil mi çocuklar? 5, 0 daha 5. 3, 2 daha 5. Yani babasından ve dedesinden toplam Ali Said 55 lira almış. Peki Ali Said'in daha önceden kaç lirası vardı? 90 lirası vardı değil mi çocuklar? 90 ile 55'i topluyoruz ki Ali Said'in toplam kaç lira olduğunu bulmuş olalım çocuklar. 0, 5 daha 5. 9, 5 daha 14. Ali Said'in toplam 145 lirası olmuş. Epeyce de parası olmuş. Ali Said bu parayı düzgün harca, tamam mı yavrum? Evet çocuklar, 4 tane soruyu çözdük. Soruları incelersiniz. Nasıl çözüldüklerine dikkat edersiniz. Bir sonraki problem çözümümüzde soruları daha dikkatli bir şekilde öncesinden siz çözerek, çözemediyseniz bizim videolarımızı izleyerek soru çözümlerini faydalı olacağını düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diliyorum çocuklar.